Ankara'nın gece yarısı otobüslerinde son yolcular birer birer kaybolmaya başladığında, şoför Kemal önce bunu normal bir durum sandı. Kızılay'dan kalkan 220 numaralı otobüsün son seferinde her durakta aynı yaşlı kadın biniyor, aynı koltuğa oturuyor ve bir sonraki durakta yerinde sadece ıslak ayak izleri kalıyordu. Kemal aynayı kontrol ettiğinde kadının yüzünün camda soluk bir gölgeye dönüştüğünü fark etti. Kadın her bindiğinde biraz daha gençleşiyor, saçları siyaha dönüyor, gözlerindeki katarakt buğusu kayboluyordu. Üçüncü günün sonunda otobüste tek yolcu kalmıştı. Üniversite öğrencisi Deniz. Genç kız her durakta aynı kadının binip inmesini izlerken şoförün aynada giderek soluklaşan yüzünü fark etti. Otobüs Kızılay'dan Ulus'a doğru ilerlerken Deniz, kadının her inişinde otobüsün içinin biraz daha soğuduğunu, koltukların nemlendiğini ve camlarda 1980'lerin Ankara'sını yansıtan bulanık görüntüler belirdiğini gördü. Son durakta yaşlı kadın tekrar bindiğinde artık 30'lu yaşlarda, siyah saçlı ve gözleri pırıl pırıldı. Deniz kadına baktığında kendi annesinin gençlik fotoğraflarındaki yüzü gördü. Kadın gülümseyip, "Ben senin annenim, o gece bu otobüste kaybolan" dedi. Şoför Kemal'in yüzü tamamen solmuştu. Aynada sadece boş bir şoför koltuğu görünüyordu. Otobüs son kez durduğunda kapılar açıldı ve dışarıda 1980'lerin Kızılay'ı, o geceki kar yağışı ve protesto kalabalığı vardı. Deniz annesinin elini tuttu. Kadın, "Artık seninle kalabilirim" dedi. Otobüs kapıları kapandığında içeride sadece ıslak ayak izleri kaldı. Ertesi sabah aynı otobüs garajda bulunduğunda şoför koltuğunda Kemal'in üniforması ve Deniz'in çantası duruyordu. O günden sonra 220 numaralı otobüsün gece seferlerinde binen yolcular, camlarda kendi geçmişlerini görüyor, durakta inenler bir daha geri dönemiyor. Ankara'nın gece otobüsleri hala dolaşıyor, her seferinde biraz daha eski bir zamana gidiyor ve kayıp yolcularını topluyor.